Durdu.
Neler? İki. Sol duvar. Ya, soldan gelme.
Gördüm, bekle. Bazer çık oradan, bomba atıyor Bazer.
Abi adam çok farklı yerden.
Lan.
Ay. Hep beraber mi bayıldık lan?
Oha.
Abi son bir, son bir.
Helal. Canmaz. Son bir. Bu duvar. Duvar arkası. Bu duvar arkası. Tam burada. Tutmaya da oynuyor bu.
Koş beni de tutabilirsin aslında.
Safe'im abi ben.
Sen, sen var ya şeyi tut. Kerim'i tut.
Sezer'i tutuyorum.
Alan geliyor gerçi. Kerim alan can yakar mı?
Ya yakar.
Öldürür ha.
Üf.
Sezer denesene beni kaldırmayı.
Kanka ölürsünüz.
Git basayım abi.
Bir dakika sus.
Oynadılar.
Alana düşecek ya. Bin Toros'a git.
Sezer, Toros'a bin git. Toros'a bin. Toros burada Sezer arkanda.
Doğru.
Helal kanka.
Bir kişi bilmiyorum da ya.
Hadi be.
<coughs> Öldün Sezer.
Hiç. Hiç.
Sağ ol. Boş ver abi.
Burada burada bak adamlar var. Yo patlak o da.
Evde mi?
Yanlış gördüm. Devam et devam et. O arabalar yanmış. Burada dolu olabilir. Safe'den çıktı aslında ha bura.
Dolu dolu dolu.
Adam.
Gel soldan gel. İçeri girdi.
Tamam.
Üstteler. Bomba varsa aynen.
Dışarıdan geliyor.
Kinak.
Çok iyi. Biri benim önümde bak.
Patlayacak o.
Kırıktan geliyor.
Helal.
Tamam.
Patladı o, patladı.
Son.
Patladı o patladı da. Son bir kaldı.
Çatıda canı yok. Soldan bakarsan görürsün abi.
Hangi çatıda ya?
Abi yakındaki çatı. Atlasana bir volt atsana şuradan. Volt at buradan.
Tamam. Oynamaz değil mi şu an?
Oradan atarsan vurabilir yalnız. Oynamadı.
Basıyordu, o yüzden vuramadı. Atlayacak.
Bir dakika.
Son kişi o. Kit basıp oynayacağım abi.
Aynen ben de basıyorum.
O daha kaldırmadı. Oynayalım beraber kit basıp.
Sen neyi? Tamam eline sağlık.
Yaşıyor.
Ne? Baygın mıydı o? Soldan geldi. Baygın. Alana düştü.
Ah be!
Alana düştü.
Kaldırmış adamını. Bu çok hareket etti. Nasıl kaldırdı ya?
İki baydım. Ben üçüncüyü baydım ama orada şey oldu işte.
İki kişi baydım ben de.